Günaydın arkadaşlar. Saat 7.30. Ben dün buraların temizliğini falan bitirdim. Yerleri falan sildim. Çamaşır sularıyla şunlar bunlar ortalığı kendine getirdim ben ortalığı da. Akşam saat 7-8 gibi işim bitti. Ondan sonra biraz uykuya dalayım dedim. Dinlendim. Uyumuş kalmışım. Sabaha karşı saat 4 gibi bir sallantıyla falan uyandım. Olayımız şu. Burada gece fırtına koptu. Şimdi net görebiliyor musunuz? Evet. Bulunduğum yerde, mekanıma gelmiştim ya ben. Bulunduğum yerde yağmurdan kaçarken doluya tutulduk misali. Gece dolu yağdı. Çok şiddetli bir şekilde. Şu saate kadar da yağmur durmamıştı. Şimdi biraz durdu ama ben sallantıyla kalktım. Nasıl bir rüzgar esiyor? Nasıl bir rüzgar esiyor? Hani beşik gibi salladı karavanı. İçerisi de böyle buğu oluyor. Çok fazla bir şekilde. Bak su gibi. Oo. Yani şuradaki ağacın durumundan rüzgarı anlayabilirsiniz aslında bak. Akşam reis dışarıdaydı. Ben dedim ya birkaç saat dinleneyim diye. Akşam üzeri bir şey yoktu ben temizliğimi yaparken. Hafif hafif esiyordu. Ama şimdi bayağı fırtına kopmuş. Reis dışarıda nerede bilmiyorum. Sığınacak bir yer bulmuştur. Burası onun mekanı zaten. Çevrede yerler falan var da. Zaten ben buradan bulmuştum ya onu. Bulunduğum yerden. O panellerde bir sıkıntı oldu mu olmadı mı bilmiyorum. Çünkü çok iri taneli geldi. Dolu. Ne olduğumu anlayamadım. Sallantıyla. Ulan dedim ne oluyor? Umarım panellerde bir şey yoktur. Çat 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 çat. Kurşun sıkar gibi. Şu hava biraz daha aydınlansın. Şu rüzgar falan dursun. Bir çatıya çıkacağım ben. O zaman bakacağız artık. Bir şey var mı, sıkıntı var mı, yok mu diye. Saat 12. 12 çeyrek geçiyor daha doğrusu. Havamız olduğu gibi duruyor. Nerede bıraktıysak aynı şekilde.
<coughs> Panellerime baktım ben. Biraz ıslandım ama bir problem yok. Dolum noktasında da bir şey yok ama birkaç gündür hali hazırda güneş alamadığım için ben minibüsü çalıştırmaya karar verdim. Çalışırken elektriğim dolar. Ben de diğer alet edevatım ne varsa şarja taktım. Bu şekilde tüketimim bu. Her tarafa attığımız çöpler böyle deniz tarafından, rüzgar tarafından al sana al sana diye geri gönderiliyor şu anda. Arkadaşlar. Bak o denizin kenarı, o denizin kenarına gelen çöp de şurada size göstermiştim ya ben. Dur. Şu camın buğusunu bir hop. Bak o dere suyuyla denize karışıyor. O çöpleri atıyorsunuz derelere, oraya buraya atıyorsunuz. Denize karışacak güya. Doğada al sana dedi çöp. Ortalığın çöpünü görmeniz lazım. Bakın bunlar hep artık nerelerden atıldığı belirsiz çöpler. Fırtına diyor ki çöpünüz sizin olsun diyor. Oo, şunlara bak şunlara. Şu çöpleri görüyor musunuz? Çöplere bak. İyi yapıyor. Az bile yapıyor. Çöpler denizin değil, bizim çöpümüz. Arkadaşlar demir alma vakti geldi buradan. Fırtına iyice şiddetlendi. Durulacak gibi değil yani artık. Yani motoru çalışır vaziyette tutuyorum. Dalgalar az önce buraya kadar geldi. Çok fena sallanıyor, rüzgar vuruyor. Yağmurdan kafamı kaldıramadım. Dışarıda ben reisi ararken üstüm başım sırılsıklam oldu. Bulamadım, onu da bulamadım. Bir yere gitti. Gitmiştir o bir yere, bilmiyorum, ben de kaçıyorum şimdi. Olacak gibi değil ya. Bu ara başımıza gelecek var. Hadi bana müsaade. Ben tekrar yerime geldim. Fırtına dindi. Geldim ama bak kamyonetler dayanmış burada. İnsanlar o nehirden gelen odunları falan topluyorlar. Arada bir şeyler buluyorlar odunun dışında. Bu kamyonetleri de hemen şurada kaldırımın üstünden bir yerden atlata zıplata geldiler.
Bunlar da ne yapıyor? Koşa koşa gidiyorlar. Yağmur başladı. <laughs> Şu odunları falan topluyorlar bakın arkadaşlar. Az önce bir adam geldi, kucak kucak aldı gitti. Sırtına sardı. Çuvalla falan. Bebe belik buraya geldiler. Evet. Çok güzel topluyorlar. Benim bile toplayasım geldi de. Dışarıda yağmur atıştırıyor. Bak çalıştırdı gidecek şimdi bak. Yok. Yaklaşıyormuş. Her neyse. Biraz dindi arkadaşlar. Fırtına, rüzgar falan kesti. Rahat. Tamam. Meteorolojiye baktım. Yağmur görünüyor ama. Antalya'nın her bölgesinde taşkınlar, seller olmuş. Ve benim o devam etmek istemeyip de geri döndüğüm yerler var ya. Karlar altında resimlerini falan gördüm ben. İnternet sitelerinde baktım. İyi ki de gelmişim. İyi ki de kaçmışım. Orada ben dağda kalırdım. O karlar eriyene kadar artık. Ne zaman erir ne olur bilmiyorum. Elektriğim hala var. Onda da bir sıkıntı yok. Arabayı da durdurdum. Dolduğu kadar artık. Yine elektrik ihtiyacım olursa basarım marşa. Bakarım işime. Şortla duruyorum. Çok sıcak olduğu için değil. Üşüyor muyum? Üşümüyorum. Ama dışarılara çıkınca pantolonumu, eşofmanlarımı, her şeyimi hiç bende de kafa yok ki. Birini ıslattın ondan devam et değil mi? Yok. Kurusunu giy bir daha çık. Kurusunu giy bir daha çık. Ama içerisi iyi. Tüpümü açarım birazdan. Ocağımı. Arkadaşlar reisi buldum. Geldi. Şimdi kahvaltısını yapıyor beyefendi. Islanmış bu. Birazcık ıslanmış. Çok az. Bir yer bulmuş herhalde. Sığınacak da. Ben yukarı panellere de çıkamadım bu arada. Rüzgar çok şiddetli. Ve buraya da resim, video bir şey çekmeye gelen var. Bir iki tane böyle. Bir şeyler söylüyor herhalde, video çekiyor. Yanında da arkadaş bulmuş reis orada bir tane. O da tasmalı bir köpek de. Bilmiyorum kimin olduğunu. Onunla oynayarak geldiler buraya. Koşturuyorlardı buralarda. Hah, ye baba. Ye oğlum. Bak bak gidişine bak.
Mama yemiyor normalde de yanında böyle bir köpek gelince kıskançlığından mı yiyor? Ne yapıyor? Bakalım ne yapacak? O da geliyor. Yazık, o da güzel bir köpeğe benziyor da. Ben reise zor bakayım. Ben kendime zor bakıyordum zaten de. Bunu da aldım işte böyle. Dur, dur. Bitti, pireli de olabilir. Bu yanaşmak isteyeyim mi? Güzel bir şey de. Senin de mi yok sahibin? Erkek mi bu? Bu da erkek. Heh. Ye babam. Afiyet olsun. Tamam, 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 tamam benim oğlum. Tamam benim oğlum. Tamam. Tamam, tamam. Hadi. Hadi ye. Ye mamanı ye gel. Aslan oğlum ben. Bu yemeğini yesin, biraz oyalansın. Sen de severim de bitim plan vardır. Tamam, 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 tamam benim oğlum. Tamam. Buradayım bak. Buradayım. Hadi. Ye yemeğini hadi. Tamam. Ben bir içeri geçiyorum. Üşüdüm oğlum. Fırtına durdu ama rüzgar olanca şiddetiyle devam ediyor arkadaşlar. Ben de bu dolap kapaklarını, havalandırmaları, şu tarafları, her tarafı açtım. İçeride günlerdir duran nemi alsın götürsün diye bütün her tarafı açtım, koku yapmasın diye. Bayağı bir nemlenmişti zaten, bu camlarda falan da bahsediyordum ya. O camlar falan da nemlenmişti. O nemler içeride koku yapmasın diye açtım. Şu anda görebiliyor musunuz bilmiyorum ama birazdan o denizin kıyısına gideceğim. Orada rüzgardan dolayı sesim gelmeyebilir. Bu güneş açtığına bakmayın. Hava biraz değişik. Bir açıyor bir kapatıyor da. O denizin oraya gideceğim size. O denizin şu anki durumunu göstereceğim. Bundan bir saat önce falan, 2 saat önce ya da sabah saatlerinde daha bir şiddetliydi ama yani dünden beriki en sakin hali şu anda. İnsanlar da buraya geldi. Hem bir şeyler toplayanlar var orada. Odun modun bir şey toplayanlar var. Hem de böyle gelip resim çeken, anı olsun diye buraları görüntüleyen, izleyen insanlar var. Şimdi konuştuklarım anlaşılmayacak orada. O yüzden susacağım. Oldukça fazla rüzgar sesi gelecek. O kısımlarda keserim, kısarım, bir şeyler yaparım ben. Hadi gelin denizin oraya gidelim şimdi sizinle.
Çöplerimiz olanca gücüyle denize dökülmeye devam ediyor. İnsanlar o aralardan evlerinde yakmak için odun topluyorlar. Üzülüyorum ya şu çöplere. Ortalık derya, deniz. Neyse ki herhangi bir sıkıntı yaşamadan ben karavanımda durdum. Bir ara bir gitmiştim yani. Rüzgar çok geliyorsa sesi ya da şöyle oturayım. Bir ara bir gitmiştim ben. Buradan tırstım çünkü. Bakın şu noktaya kadar, şu noktalara kadar dalgalar vurmaya başladı. Vın, topuk, run. <laughs> Kaçtım. Arka tarafa doğru kaçtım. Parkın arkasına doğru kaçtım. Dinince de yağmur durunca da geri bu tarafa geldim ama rüzgar devam ediyor dedim ya. Her neyse. Fırtınayı atlattık arkadaşlar. Kazasız belasız bir şekilde. Herhangi bir sıkıntı yaşamadan karavanımdayım, evimdeyim. Videoları yüklemeye devam ettim. Birkaç video düzenledim. Sonra sıkıldım. Geri bıraktım. Yani haftada 2 video falan yüklemeye çalışacağım bundan sonra da. Benden şimdilik bu kadar arkadaşlar. Fırtınalı bir gecenin sabahından hepinize çok çok selamlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.